Herkese günaydın. TrendFX tarafından hazırlanan gündem ve ekonomi başlıklarını inceleyeceğimiz yayınımıza hepiniz hoş geldiniz. Sevgili yatırımcılarımız ve değerli takipçilerimiz, umarız bol kazançlı, güzel, mutlu bir gün geçirmenizi dileriz. Evet, biliyorsunuz ki haftanın dördüncü işlem gününe giriş yapmış bulunmaktayız. Bugün sizlerle İngiltere faiz kararı ile alakalı konuşuyor olacağız. F E D yetkilileri tarafından gelen açıklamalar ile alakalı konuşuyor olacağız ve Çin ile A B D arasında geçen gerilimin, e, tansiyonun ne durumda olduğu hakkında konuşuyor olacağız. Evet, bugün İngiltere faiz kararı açıklamasında bulunacak, elli baz puanlık bir artış yapılması durumu mevcut diyebiliriz. Şimdi burada daha öncesinde e, İngiltere'nin elli baz puanlık e, faiz artışı yapacağı beklentileri zaten mevcuttu. Bunun fiyatlamış, e, fiyatlamıştık diyebiliriz. Gördüğünüz üzere buradaki yükselişlerin sebebi bu yüzdendi. Şimdi bu civarda bir açıklama gelmesi halinde, elli baz puan olarak açıklanması halinde paritede çok önemli ciddi bir değişiklik olmayacağını söyleyebiliriz. Ancak e, altında açıklanması halinde e, Burada paritenin aleyhine bir e, sterlin sterlin tarafın sterlin aleyhine bir fiyatlanma durumu söz konusu olabilir ve burada geri çekilmeler gözlemlememiz mümkün olabilir. Bununla beraber de bunun tam tersi bir durumda ise lehine bir durum gözlemlenebilir. elli baz puan üzerinde bir e, faiz artış kararı alınması halinde burada da yükselişlere paritede sebep olabilir. Dediğimiz gibi burada bir yirmi iki kademesine doğru yükselişler hedeflenebilir bu durumda. E tabii ki de burada F E D yetkililerinden gelen açıklamaların da etkisi var. E, dolar tarafına yeniden talep toplanması da F E D yetkililerinden gelen açıklamaların şiddetine göre de değişecektir. Bunu da göz ardı etmememizde fayda var. Şimdi altın tarafına bir göz atacak olursak altında bir miktar yükseliş gözlemliyoruz bugün de başlarken gördüğünüz gibi. Şimdi burada şöyle bir durum var. Hala gerginliğin e, ardından bir gövde gösterisi devam ediyor diyebiliriz. Yani bu ne demek istiyoruz? Biliyorsunuz ki evet şu an Pelosi oradan bir e, çıkış gösterdi. Ancak e, Çin Tayvan ile alakalı e, yaptırımlarda bulunacağını söylemişti. Bir müdahale beklentisi vardı. Bu müdahale gerçekleşmedi ancak şu anda bir e, tatbikat ile e, gövde gösterisi yapılıyor. Gerçek silahlarla, tanklarla, uçaklarla bir tatbikat durumu söz konusu. Burada gerçek mermiler ve füzeler kullanılıyor şu anda. Bu gerginliğin devam etmesinden dolayı da burada e, yükselişler gözlemliyoruz. Gün içerisinde bin yedi yüz yetmiş yedinin aşılması halinde e, daha da yükselişler gözlemlememiz mümkün olacaktır. Gerilim azalışı burada Amerika tarafında oldu diyebiliriz. Çin ile Amerika tarafında oldu diyebiliriz ancak dediğimiz gibi Tay-, Tayvan ile Çin arasındaki gerginlik burada hala devam ediyor. Çin e, Tayvan'a karşı hala tepkili diyebiliriz. Bu nedenle yukarı yönlü gün içerisindeki fiyat hareketliliklerine dikkat etmekte fayda görüyoruz işlemlerinizi yaparken. Petrol tarafına geçecek olursak petrol tarafında ciddi bir e, geri çekilme gözlemlendi gördüğünüz gibi. Şimdi burada da şöyle bir durum var. E, biliyorsunuz dün OPEC toplantısında e, üretim kararı ile alakalı açıklamalar yapıldı. yapıldı. E, arzdaki artış beklentileri petrol tarafında e, beklentiler karşılanmadı daha doğrusu. Beklentilerin çok çok altında bir açıklama geldi diyebiliriz. Yani burada bir iki yüz üç yüz bin varillik günlük artış bekleniyordu ancak yüz bin varillik gibi rekor seviyede bir e, artışta yani çok az açıklandı. Rekor seviyede bir az açıklanmış oldu son dönemler için diyebiliriz. Ee, daha önceki bahsettiğimiz sebeplerden dolayı da biliyorsunuz buradaki geri çekimler aslında devam ediyor. Yani şimdi burada bu sebeplerden dolayı bir yükseliş gerçekleşti. Ee, arzdaki artışın e, çok az olması, beklentileri karşılamaması petrol tarafında bir sıçramaya sebebiyet verdi. doksan altı kademesi, hatta burada doksan dokuz kademesine kadar Pardon, yanlış söylemişim, özür diliyorum, çok özür diliyorum, düzeltiyorum. doksan beş elli beş, doksan altı elli beş kademesine kadar bir yükseliş gözlemlendi. Ardından bir geri çekilme durumu söz konusu. Buradaki geri çekilmenin zaten ön planda olacağını söylemiştik. Bunların sebepleri tarife indirimleri, rezerv kullanımları, stratejik rezerv kullanımları Amerika'nın olası savaş ihtimalleri, işte Çin ile Amerika arasındaki gerginlik, Tayvan ile Çin arasındaki gerginlik hala bize düşüşü işaret ediyor. Ancak arzdaki artışın beklentilerin çok altında gelmesi bir miktar yükselişlere e, sebep oldu ve geri toparlanma şu anda gözlemledik. Hatta daha da e, geri çekilmeye devam ediyoruz. Aşırı satım bölgesindeyiz şu anda. Size doksan doları hep hedeflediğimizi söylemiştik. Bu e, kademenin altına bir geri çekilme durumu e, görülmesi de gün içerisinde mümkün. Bu sebeple e, işlemlerinizi yaparken dikkatli olmanızda fayda var. Bir toparlanma hareketi gözlemlenebilir dediğimiz gibi aşırı satım bölgesinden bir miktar yükseliş gelebilir. Ee, ama kapanıştan önce, yani yarın da burada e, petrol tarafını dikkatlice gözlemlememiz gerekecek diyebiliriz. Şimdi endeksler tarafına bakacak olursak biliyorsunuz e, burada da riskli durumlar devam ediyor. Yükselişler var ancak e, dediğimiz gibi burada Tayvan ile Çin arasındaki gerginlik önemli bir konu. Olası savaş ihtimalleri çip e, üretimini, çip üretim bandını sarsacağı için burada yükselişler gözlemlenmesi çok mümkün. Çünkü direkt yansıyacaktır. Endeks vadelerinde ciddi düşüşler ardından gözlemlenebilir. Yani savaş ihtimallerinin olması, savaş çıkması burada ciddi düşüşlere sebebiyet verebilir. Çip üretiminin durması birden çok sanayi bandını etki ettiğinden bu tarafta işlem yaparken dikkatli olmakta fayda var. Ee, bu Nasdaq için de geçerli aynı şekilde. Burada gördüğünüz gibi DAX için de geçerli. Özellikle biliyorsunuz ki otomotiv e, yani özellikle Almanya'da otomotiv üretimi sanayi bandında çok büyük yer kaplıyor. Ee, Almanya burada bir lokomotif e, durumunda. Buradaki bu e, üretim bandının üretim bandında aksaklıklar görülmesi ciddi geri çekilmelere sebep olabilir. DAX tarafında çok sert geri çekilmeler gözlemleyebiliriz. Bu yüzden dikkatli olmakta bu tarafta da fayda görüyoruz diyelim. Bitcoin tarafına bir göz atalım. Çok hafif bir miktarda yükselişle başlıyoruz güne. Ancak e, burada dikkat edilmesi gereken bir konu var. Coinbase biliyorsunuz bir dava içerisinde şu anda. Buradaki sebep ise tüketici yasaların ihlaline dayanıyor. Yani e, bu ihlalden dolayı bir dava açıldı Coinbase'e. Şimdi ise Coinbase davaların iptali için bir başvuruda bulunmuş durumda. Davaları kabul etmedikleri açıklamalarında bulunuyorlar. Şimdi burada bildiğiniz bir konu var, hep bahsettiğim benim. E, kripto para piyasaları güvene dayalı bir altyapı, altyapı içeriyor.
Ee, yani yatırımcı güveni sarsıldığı anda biliyorsunuz kripto para borsasında, piyasasında direkt olarak düşüşler gözlemleniyor. Ee, şimdi ise aynı hassas bir noktada kripto para borsası diyebiliriz. Yani o yüzden burada işlem yaparken çok dikkatli olmakta fayda var. Evet, güne biraz iyimser bir başlangıç yaptık ama buradaki geri çekilmeler bir anda derinleşebilir. Ee, buna dikkat etmekte fayda var. E, buradaki biliyorsunuz bu davanın sonucuyla alakalı da e, eğer Coinbase'in aleyhine bir sonuç ile karşılaşırsa, yani yargı onların haksız olduğunu gör, e, öngörürse ya da görürse, haksız olduğunu kararına varırlarsa burada e, ciddi geri çekilmeler göreceğiz. Dediğimiz gibi güven sarsılışları nedeniyle burada bu regülasyonları tetikleyecektir. Buradaki getirilecek olan düzenlemelerin hızlanmasına sebebiyet verebilir. S E C zaten biliyorsunuz bu durumda sürekli tetikte bekliyor. Yani burada bir derinleşme durumu söz konusu olabilir. Dikkatli olmakta işlemlerimizi yaparken fayda var. O yüzden e, sizleri uyarmış bulunalım. E, Dolar T L'de yani bir değişiklik yok. Yükselişimiz devam ediyor. Her gün bir miktar yükseliyoruz. Arada bir geri çekilme gözlemliyoruz. Şurada görüyoruz. Görüyoruz küçük geri çekilmeleri alım fırsat olarak değerlendirebilirsiniz. Hiçbir şekilde bizim e, ekonomimizde bir düzelme veyahut da bir e, ileriye gidiş yok. Açıklamaları biliyorsunuz. Hani faiz artışı yapsaydık da biz de mi resesyonla şey boğuşsaydık, işte büyümede eksi mi açıklasaydık, daralma mı açıklasaydık tarzında. Hani büyümemizde de bir büyüme gerçekleşmiyor aslında. Sadece bu göz boyuyor gibi bir durum söz konusu, bir ciddi anlamda bir büyüme durumu söz konusu değil. Ülke ekonomisi hala kötüye gitmeye devam ediyor. İnsanlar daha da e, paraya muhtaç kalmaya, aç kalmaya devam ediyorlar. Ekonomide, ekonominin kötü gidişatı altında ezilmeye devam ediyorlar. Bu yüzden burada diyecek pek bir şey yok. Dediğimiz gibi geri çekilmeler alım fırsatı, yükselişler hala ön planda diyebiliriz. Evet, sanırsam tüm konu başlıklarından bugün için bahsetmiş bulunuyoruz. Sizlere günün geri kalanında bol kazançlı, güzel, mutlu bir gün geçirmenizi dileriz. Yarın haftanın son işlem günü sizlerle yeniden burada görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.